Çok fazla teknoloji yaygınlığı söz konusu ve bütün meslek dallarında aslında artık çocuklar teknolojiyle iç içeler. Yani bir cerrah bile artık robot kollarla dikişleri dikiyor ya da işte ameliyatlarını gerçekleştiriyor. O yüzden önümüzdeki neslin tamamen bu her meslek dalında dahil olacakları bir aslında durum. Yani sürekli olarak yazılımla, sürekli olarak robotik dallarla ilgilenecekler. O yüzden bunu ne kadar erken atarsak aslında temelini o kadar önemli. Çocuklara çok erken yaşlardan itibaren bunu öğretiyoruz ki ileride gördüklerinde işte bu nereden geldi, bu nasıl oldu demesinler diye. Ve tabii ki en önemlisi kendi teknolojimizi üretebilmemiz gerekiyor. O yüzden de kendi teknolojilerini üretebilmeleri için aslında bir oyun oynuyorum ama bunu acaba ben nasıl yapıyorum, nereden geliyor bunlar diyebilmelerini istiyoruz. En önemlisi zaten robotların yapabileceği, yani hata yapma ihtimalleri aslında çok az ve genelde de biliyorsunuz kaza yapmayan arabaların tasarımı da tamamen bunun bir yazılım sonucu olduğunu gösteriyor. Onun gibi aynı bu şekilde evlerin yapımında kullanılan işte belki robotik sistemler ya da bir yazılım ilerleyen dönemlerde bizim en azından hatasız bir ev yapmamıza ya da işte hatasız ölçümlerini yapmamıza yarayabilir. Çocuklarımızın yapabileceği şeyler var. Yine kendi tasarımlarını yapabilirler. İşte deprem anında ne yapması gerektiğine ait işte afişler tasarlayabilirler. Bunun dışında yine kendileri ufak işte robotlarımızı kullanarak en azından bunu simülatör gibi hazırlayıp programlayabilirler. Daha en azından erken yaşlarda bilinçlendirmiş oluruz.
Robotik kodlama son zamanlarda gelişen bir kavram. Önceden bilgisayar öğretim teknolojileri dersi diye geçiyordu. Bu süreçte robotik kodlama içerisinde Legolar, tablet eğitimi, Metaverse dünyaları bir araya geldi ve bununla birlikte robotik kodlama içeriği oluştu. Anaokulu yaş grubundan itibaren biz bu dersleri gösteriyoruz öğrencilere. 3,5 yaş, 4 yaştan itibaren öğrencilerimize bu konuları başlıyoruz. Önceliğimiz ilk başta algoritma, mantıksal hamleleri göstermek. Bununla beraber Legolardan hazır tasarımlar yaptırıyoruz. Daha sonra bu tasarımları da öğrenciler kafalarına göre, isteklerine göre hareket ettiriyorlar. Çocuklar açısından yaratıcılıkları gelişmiş oluyor. Bir tema veriyoruz ve o tema üzerinden çocuklar tasarımlarını gerçekleştiriyorlar. Daha sonra bu yapmış oldukları tasarımları hareket ettiren bazı parçalarımız var. Hub diyoruz biz bunlara. Bu parçaları Bluetooth'la, tabletle etkileşim halinde bir proje ortaya çıkarmış oluyoruz. Hem matematiksel düşünmeyi geliştiriyor hem algoritma, özellikle küçük yaş gruplarında yönlerle alakalı çok güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Robotik kodlamayı bir de İngilizceyi çok seviyorum. Ayrıca robotik kodlamaya da bir ilgim var çünkü babam da aynı zamanda bu işi birazcık yapıyor.
Artık her yerde robotik kodlamayla ilgili şeyler var. Bu işi erken yaştan alışmak iyi olacağını düşündüm. Bazen robotlar yapıyoruz, bazen küçük kodlar yazıyoruz, bazen de oyunlar tasarlıyoruz.
Bizim Lego setlerimizden bir tanesi, örnek olmak için gösteriyoruz. Burada bir hub kısmımız var. Yani bizim Bluetooth'a bağlandığımız sistem. Burada da motorumuz var. Öğrencilerimiz burada tasarımını sağladıktan sonra bunu tablete bağlıyoruz. Daha sonra buradaki motor sayesinde hareketlendirme kısımlarını gerçekleştiriyoruz. Elimizi durdurduk ama diğer motor dönmeye devam ediyor.